Hiç kimseyle tesadüfen karşılaşmazsınız. Jung'un rezonans yasası ve kaderin gizli dokunuşu. Hiç durup da düşündünüz mü? Hayatımıza aniden çıkagelen, bazen bir kelimesiyle bütün dünyamızı değiştiren, bazen de sessizce yanımızda durarak varlığıyla bile ilham olan insanlar gerçekten de rastlantı eseri mi karşımıza çıkıyor? Otobüste yanımıza oturan ve paylaştığı küçük bir hikayeyle içimize işleyen yabancı, yıllar önce kaybettiğimiz ama kalbimizdeki yeri hiç dolmayan bir dost, bir kitapçıda aradığımız kitabı bulmamıza yardım eden ya da tam da en karanlık anımızda bize umut ışığı olan bir tanıdık. Tüm bu kesişmeler, yaşamın ördüğü devasa ve karmaşık ağda yalnızca şans eseri mi gerçekleşiyor? Yoksa Carl Gustav Jung'un işaret ettiği gibi görünmeyen çok daha derin ve anlamlı bir düzenin, evrenin bir işleyişi midir? Jung'a göre cevap kesindir. Hayatta hiç kimseyle tesadüfen karşılaşmayız. Her karşılaşma, her temas, ruhun eşsiz yolculuğunda bir dönüm noktasına, bir içgörüye, bir iyileşmeye ya da bir uyanışa işaret eden anlamlı bir senkronizasyondur. Bu insanlar farkında olmasak da evrenin veya kolektif bilinç dışının bizim için doğru zamanda ayarladığı elçilerdir. Kimi bizi cesaretlendirmek, kimi içimizde derinlerde gömülü kalmış ve belki de yüzleşmekten korktuğumuz acıları, korkuları veya potansiyelleri ortaya çıkarmak için gelir. Ancak her birinin nihai amacı bizi olduğumuz kişiden olmamız gereken kişiye doğru evriltmek, yani bütünlüğe ve tamlığa, Jung'un deyimiyle bireyleşme sürecine giden yolda bir adım daha atmamıza katkı sağlamaktır. Senkronisite, evrenin anlamlı fısıldayışları. Bu gizemli işleyişi anlamak için Jung'un devrim niteliğindeki senkronisite kavramını derinlemesine incelemek gerekir. Senkronisite, nedensellik zinciriyle, sebep-sonuç ilişkisiyle açıklanamayan, ancak derin bir anlam bağı taşıyan eşzamanlılıklar ve tesadüfler bütünüdür. Bu, içsel psikolojik durumumuzla dışsal dünyadaki bir olayın mükemmel bir uyum ve paralellik içinde gerçekleştiği andır. Adeta bilinç dışımızla dış gerçeklik görünmez bir bağla birbirine kenetlenir ve bize mesaj verir. Örneklerle açıklamak gerekirse, tam da bir konu hakkında zihniniz allak bullak olmuş, kararsız kalmışsınızdır. Derin bir endişe veya sorgulama içindesinizdir. O sırada rastgele açtığınız bir kitabın tam o sayfasında içinizdeki soruya cevap niteliğinde bir cümleyle karşılaşırsınız.
Eski bir arkadaşınızı düşünmeye başlarsınız, belki içinizden onu aramak geçer. Birkaç saat sonra yıllardır haberiniz olmayan o arkadaşınızdan bir mesaj veya telefon gelir. Hayatınızın yeni bir yön çizmeniz gereken bir dönemecindesinizdir. Bir kafede otururken yan masadaki iki yabancının sohbeti tam da sizin ikileminizle ilgili mucizevi bir perspektif sunar size. İşte bu anlar evrenin size fısıldadığı mesajlardır. Sıradan tesadüfler değil, sizin içsel titreşiminizle, rezonansınızla uyumlanmış, son derece kişisel ve anlamlı işaretlerdir. Jung bunu anlamlı bir bağlantı ilkesi olarak tanımlar. Hayatımıza anlam katan ilişkiler, öğretmenler, yansıtmalar ve aynalar. Hayatımız boyunca sayısız insanla kesişiriz. Ancak yalnızca belirli olanlar kalıcı ve dönüştürücü bir iz bırakır. Jungian psikolojide bu insanlar genellikle arketipsel rollerle gelirler. Bilge, öğretmen, mentor, yardımcı, hatta bazen düşman veya kışkırtıcı. Bazıları yolculuğumuzda özel ve geçici bir görevle gelir. Örneğin, kariyerinde ilerlemek isteyen ancak özgüven sorunu yaşayan bir genci düşünün. Defalarca reddedilmiş, pes etmek üzeredir. Tam o sırada katıldığı bir seminerde konuşmacı ona doğrudan hitap ediyor gibi gelen yeteneklerinize güvenin, içsel eleştirmeninizin sesine kulak tıkayın gibi bir cümle kurar. Bu küçük dokunuş gencin içindeki bir şeyi harekete geçirir. Bu kişi oraya tesadüfen gelmemiştir. O gencin yoğun ihtiyacı ve azmi evrende bir rezonans yaratmış ve cevabı doğru kişi aracılığıyla kendine çekmiştir. Daha da derine inersek, Jung'un yansıtma teorisi, başkalarında gördüğümüz ve çoğu zaman sevmediğimiz özelliklerin aslında kendi içimizde reddettiğimiz parçalarımız, gölgebenlik olduğunu söyler. Bizi rahatsız eden, öfkelendiren bir kişi aslında bizimle ilgili önemli bir şeyi yansıtıyor olabilir. Bu karşılaşma tesadüfi değil, bilinç dışımızın bizi o reddettiğimiz parçayla yüzleştirme, onu kabul etme ve bütünleşme yolunda bir hamlesidir. Aynı şekilde hayran olduğumuz, bize ilham veren insanlar da aslında içimizde keşfedilmemiş veya geliştirilmemiş potansiyellerimizin bir aynasıdır. İlişkiler, büyümenin ve dönüşümün primer alanı. İlişkiler bu süreçteki en güçlü öğretmenlerimizdir. Tıpkı nadir ve değerli bir çiçeğin büyümesi için doğru miktarda su, ışık, besin ve en önemlisi zamana ihtiyacı olduğu gibi insan ilişkileri de sabra, sürekli emeğe, özveriye ve şefkate muhtaçtır. İlk tanışmanın büyüsü, heyecanı ve kolaylığı geçip de kaçınılmaz olarak zorluklar, farklılıklar, çatışmalar ve anlaşmazlıklar ortaya çıktığında aslında ilişkinin gerçek sınavı ve büyümenin tam zamanı gelmiş demektir. Bir çifti ele alalım, ilk aylar her şey mükemmel ilerler. Ancak zamanla iletişim tarzlarındaki farklılıklar, beklentiler veya alışkanlıklar küçük tartışmalara yol açar.
İşte tam da bu noktada bu kriz anları ilişkiyi derinleştirmek için birer fırsata dönüşebilir. Eğer çift bu zorlu anlarda birbirini suçlamak yerine durup bu tartışma bize ne anlatmaya çalışıyor? Hangi ihtiyacımız karşılanmıyor? Sorusunu sorabilirse, sıradan bir beraberliğin ötesine geçerek derin bir karşılıklı anlayış, güven ve ruhsal yakınlık bağı kurmayı başarır. Buradaki karşılaşma, tarafların birbirlerinin en iyi versiyonlarını ortaya çıkarmaları için bir katalizördür. Raydan çıkmak, yeni bir yol inşa etmenin ön koşulu. Hatta bazen hayatımızda yeni ve daha doğru bir yön bulabilmemiz için önce her şeyin bildiğimiz, alıştığımız raylardan çıkması gerekir. Bu son derece acı verici ve korkutucu bir süreç olabilir. Tıpkı bir trenin ancak mevcut ve belki de artık işlevsel olmayan raydan çıktığında mühendislerin onu çok daha güvenli ve verimli yeni bir hatta yönlendirebilmesi gibi. Bir ayrılık, kişiyi derin bir yas ve yalnızlık sürecine sokabilir. Ancak bu zorunlu içe dönüş, kişinin belki de ilk defa kendiyle, kendi hayalleriyle, korkularıyla ve potansiyelleriyle baş başa kalmasına olanak tanır. Bu süreç, onu gerçek benliğiyle buluşturan ve gelecekte kuracağı daha sağlıklı ilişkilere hazırlayan bir içsel keşif yolculuğuna dönüşebilir. Benzer şekilde bir işten çıkarılma veya kariyerdeki bir başarısızlık, kişiyi asıl tutkusunu, yeteneklerini ve değerlerini yeniden sorgulamaya iter. Bu zorlayıcı deneyim, onu daha anlamlı ve kişiye özgü bir kariyer yoluna yönlendirebilir. O anlar tam bir çöküş, karanlık ve umutsuzluk gibi hissedilse de, geriye dönüp bakıldığında o raydan çıkışın kişiyi en güçlü, en esnek, en yaratıcı ve en bilge haline dönüştürdüğü görülür. Sonuç, yolculuğunuzdaki işaretleri okumayı öğrenmek. Hayat, inişli çıkışlı, bizi sürekli dönüştüren, öğreten ve nihayetinde kendimize yaklaştıran bir yolculuktur. Bu yolculukta en kalıcı ve değerli olan şeyler, taşıdığımız niyet, gösterdiğimiz sabır, sergilediğimiz cesaret ve en karanlık anlarda bile yola devam etme kararlılığımızdır. Jung'un da ısrarla vurguladığı gibi hayatımıza çektiğimiz insanlar ve durumlar aslında bizim içsel dünyamızın, inançlarımızın ve ruh halimizin bir yansımasıdır. İçimizde barındırdığımız karanlık, çözülmemiş meseleler ve korkular bizi zorlayan, bize acı çektiren insanları ve senaryoları çeker. Öte yandan içimizdeki ışık, farkındalık, sevgi ve minnettarlık arttıkça etrafımızı da bize bu duyguları hatırlatacak, ilham ve sevgi veren insanlarla, aynı frekanstaki ruhlarla çevreleriz. Bugüne kadar yaşadığınız her deneyim, her karşılaşma, her kahır ve her sevinç sizi bugünkü siz yapmak için bir tuğla koydu.
Size koşulsuz güveni öğreten dostlar, kalbinizin sınırlarını genişleten sevgililer, ufkunuzu açan öğretmenler ve hatta sadece bir anlığına, bir bakışı veya bir sözüyle ruhunuza dokunan yabancılar. Hepsi ruhunuzun büyüme yolculuğunda görev almış birer armağandı. Hiçbiri tesadüf değildi. Her biri içinizdeki ilahi potansiyeli ortaya çıkarmak, sizi daha özgün, daha bütün ve daha sevgi dolu bir varlık haline getirmek için evrenin sürekli ve amaçlı dansında rolünü oynadı. Bu satırlar size dokunduysa lütfen etrafınıza bir kez daha yeni bir gözle bakın. Belki de yanı başınızdaki kişi tam da ihtiyacınız olan mesajı, dersi veya ilhamı taşıyordur. Çünkü hayat, rastgele tesadüflerden değil, anlamlı karşılaşmalardan, senkronisitelerden ve rezonanslardan örülmüş mucizevi ve sonsuz bir dokudur. Ve her an bu gizemi fark etmek ve yeni bir mucizeye tanık olmak mümkündür. Unutmayın, hiç kimseyle tesadüfen karşılaşmazsınız. Herkes kim olduğunuzun bir mesajıdır. Yolculuğunuzun farkına varın. Bu videoyu izlerken muhtemelen zihninizden hayatınıza giren ve sizi derinden etkileyen o insanların yüzleri geçti. Belki de şu an o tesadüf sandığınız karşılaşmalara çok daha farklı bir gözle bakmaya başladınız. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Hepimiz aynı evrensel dansın bir parçasıyız. Birbirimize yol gösteriyor, birbirimizi iyileştiriyor ve büyütüyoruz. Bugün sizin hayatınıza dokunan bir video. Yarın siz bir başkasının hayatına dokunabilirsiniz. Umarım bu video hayatınızdaki ilişkileri ve karşılaşmaları farklı bir açıdan görmenize yardımcı olmuştur. Bu içerikleri üretmek ve size ulaştırmak için çok emek harcıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu algoritmaya içeriğin değerli olduğunu gösterir ve bana daha fazla video yapmak için motivasyon verir. Ayrıca düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizin hangi tesadüfi karşılaşmanız hayatınızı en çok değiştirdi? Merakla okuyacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kendi yolunuzda ilerlemeye devam edin.